Korkutuyor, canlı. Feryat ediyor da konuşamıyor ki hayvan bir yerim kırıldı diye. Bana ne ya kaza gebereydi ibne. Peki.
Karşıdayız ya, komşuyuz biz. Sesleri duyduk. Geldik ama sürücüde yan kolunda bir sıkıntı vardı. Ben karşı yerde çalışıyorum. Evet. Bir ses duyduk. Hemen koştuk olay yerine. Bir baktık ki sürücü dükkanın içerisine girmiş. O anda biz zaten müdahale etmek için koştuk ama sürücü zaten kolundan yaralıydı sadece. Sürücü çıktıktan sonra köşeye aldık. Biraz sakinleştirdik. Biraz kolu şişmeye başladı. Ondan sonra ambulans geldi. İşte mahalledeki arkadaşlar, esnaf arkadaşlar yardıma koştu sağ olsunlar. Duyduğumuza göre bir kedi can vermiş bu olayın içerisinde.
Burası çekildiği zaman bunların hiçbiri kullanılmaz Atilla Usta.
Ama gerçekten verilmiş sadakası vardır. Yani bu halde sadece
Araba şu anda o soğan taraftaki kapı var ya. Onun yarısı içeri girmişti. Dışarıda manavı diziyordum. Bir baktım ki araba içeride. Yani benim gördüğüm kadar onu yani arkada ne kadar hızlı geldi yani aşırı hızı vardı yani arabanın. Çünkü o kadar gelene göre orada duba falan kırdığına göre merdiveni de açtı. İçeri kadar daldığını gördüm ben. Yani çok şükür can sağlığı. Kimse bir şey olmadı. Evet. Ben zaten manavı diziyordum. Yani benim arasında belki yarım metre yoktu. Yani benim gördüğüm dizimin dibinden geçtiğini gördüm ben o arada arabanın. Onu gördüm de çok şükür kimse bir şey olmadı. Biz ondan mutluyuz yani şu anda. Cana gelen mala geldi çok şükür onu diyebilirim.
Sürücü kaç yaşlarındaydı?
Sürücü birisi gençti, 20 civarındaydı. Öbürü de 60 vardı. Onu biraz kolunda bir incitme oldu. Onu ambulansla götürdüler zaten şimdi. Öbürü de yakalandı şu anda. Güzel, gözaltına aldılar onu da şu anda.
Usta çekiç geldi.
He?
Çekiç geldi.
Affedersiniz, bu aracın plakası neydi memur bey?
Evet, şu arkada arkadaş var, onu aldım.
Tamam. Affedersiniz, ben aracın plakasını alabilir miyim? Memur bey siz biliyor musunuz dedi de.